Bakın hele burada bir koca ve iki eş var. Ama bu bir skandal değil, bir gelenek. Acıktınız mı? Yediğiniz yemek belki de beş dakika önce birinin yıkandığı suda kaynamış olabilir. Peki yüz yetmiş milyon insan Iowa'dan daha küçük bir ülkeye nasıl sığar? Burası en kirli yer. Aşırı kalabalık. Tam bir kaos. Adı Bangladeş. Bir numara gemi mezarlığı. Bu kısım sadece yazılı olarak görünecek Bangladeş sürprizlerle dolu bir ülke ama hiçbiri Chittagong kıyılarındaki manzara kadar insanı derinden etkilemiyor. Burada kahverengi bir sahil şeridi boyunca dünyanın en büyük gemi mezarlığı uzanıyor. Devasa petrol tankerlerinin ve yük gemilerinin son yolculuklarına çıktığı yer burası. Yalınayak adamlar tarafından bazıları araba kullanma yaşına bile gelmemiş. Gençler tarafından açık gökyüzünün altında paslı çelik üzerinde şaloma kullanarak parça parça sökülüyorlar. Ne bir kask var ne de eldiven. Sadece ateş, azim ve ayda topu topu yüz Amerikan doları, yani yaklaşık üç bin iki yüz Türk lirasına zar zor ulaşan bir maaş. Sendika yok, sağlık sigortası yok, bir B planı da yok. Sadece bugün çalışmak, tenekeden bir barakada uyumak ve ertesi güne uyanmayı umut etmek var. Sırada daha da tuhaf bir yere gidiyoruz. Tepelere evliliğin bildiğiniz gibi işlemediği bir diyara. İki numara Mandi kabilesinin ortak koca geleneği Dakka'nın gürültüsünden ve Chittagong'un dumanlı havasından uzakta, Mymensingh'in yeşil puslu tepelerinde neredeyse tüm batı normlarını altüst eden bir topluluk yaşıyor. Onlara Mandi deniyor, Garo olarak da anıldıklarını duyabilirsiniz. Bazı Mandi köylerinde bir kadının kocasını kız kardeşiyle veya yakın bir kadın akrabasıyla paylaşması sıra dışı bir durum değil. Bu bir skandal meselesi değil, dayanışma ve hayatta kalma meselesi. Hiçbir kadın ailesiz veya desteksiz bırakılmıyor. Özellikle de erkeklerin sayısının az olabildiği veya kaynakların sıkı bir şekilde paylaştırılması gereken topluluklarda ve erkekler kadınların evine taşınıyor, tam tersi değil. Mülkiyet, soy, güç. Hepsi kadın soyundan devam ediyor. Burası Asya'daki son anaerkil toplumlardan biri ve modernleşme telefonlar, okullar ve Instagram'la birlikte yavaş yavaş içeri sızsa da eski gelenekler tüm bunların altında sessizce varlığını sürdürüyor. Peki ne düşünüyorsunuz? Kadınların erkekleri seçtiği bir dünyaya ayak uydurabilir miydiniz? Yorumlarda bana bildirin, böyle bir ilişkiye evet der miydiniz? üç numara nüfus yoğunluğu. Bangladeş neredeyse Amapá eyaletiyle aynı büyüklükte ama nüfusu yüz seksen altı kat daha fazla. Hiçbir yer sizi Dakka'ya hazırlayamaz. Ne Tokyo, ne New York, ne de Mumbai. Çünkü Bangladeş'te insanlar arasındaki boşluk çoğu zaman hiç boşluk olmaması demek. Hayat omuz omuza yaşanıyor. İnsanlar trafiğin yanı başında yemek pişiriyor. Çocuklar pazar tezgahlarının altında kestiriyor. Dualar bir düzine ailenin tek bir çatıyı paylaşabildiği daracık sokaklarda yankılanıyor. Bunu hissetmek istiyorsanız yoğun saatlerde Kamalapur tren istasyonuna gidin. Hareket halindeki trenlere sanki ikinci doğalarıymış gibi tırmanan adamlar göreceksiniz. Rayların arasında koşuşturan çocuklar, kucaklarında bebekleriyle başlarının üzerinde bohçalar dengeleyen kadınlar. Her anlamda canlı dağınık insana dair bir manzara.
Ve yine de bir şekilde işliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bize kişisel alanımıza değer vermemiz öğretilir. Yatak odaları, araba yolları, çitler. Burada mı? Bunların hiçbiri yok. Havayı sesi mekanı ve evet, bazen sabrınızı paylaşıyorsunuz. Kamalapur tren istasyonunu yoğun saatlerde deneyimlemek ister misiniz? Eğer ilgileniyorsanız aşağıya evet yazın. Eminim ki tam bir macera olacak. Ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın çünkü Bangladeş sokaklarının kalbine doğru yol alacağız. Sadece kalabalıklar için değil, yemekler için ve yemeğin yanındaki suda yüzen şeyler için de. dört numara sokak yemeği, hijyen korkusu, her köşe başı, her ara sokak, her tozlu köşe yiyecekle dolu. Çiğ, anında, canlı. Buranın ritmine ayak uydurduğunuzu hissetmenin en hızlı yollarından biri, demir hindi suyuyla patlayan fuçka, açık ateşte kızartılan çıtır pitalar ya da elle alınıp kağıt tabakta sunulan baharatlı posneç. Ama işin aslı şu, aşağıya bir bakın. Atıştırmalığınızı kaynatan o su mu? Belki de insanların banyo yaptığı, çamaşır yıkadığı ya da çöp attığı bir kanaldan pompalanıyor. Tifo, kolera, mide parazitleri. Bunlar gerçek riskler, özellikle de yerel bakterilere alışkın olmayan yabancı mideler için. Bu sizi korkutmak için değil, sadece hazırlamak için. Ne olur ne olmaz diye yanınızda Dukoral getirmek, aktif kömür taşımak ve her gün probiyotik almak isteyebilirsiniz. Yerel halk sokak yemeklerine bayılıyor. Siz de eğer kendinize hakim olur ve akıllıca seçimler yaparsanız bayılabilirsiniz. Eve dönüş uçuşunuzdan daha uzun süre sizinle kalacak bir tat için bu riski alır mıydınız? Yorumlarda bana söyleyin. beş numara ulaşım kaosu. Eğer Los Angeles'taki trafiğin yoğun olduğunu düşünüyorsanız Dakka sokaklarına çıkana kadar bekleyin. Rikşalar, otobüsler, tuktuklar, inekler, keçiler ve yayalar hepsi aynı yolu paylaşıyor, aynı iki metrelik alan için savaşıyor. Kornalar burada çalmaz, çığlık atar. Trafik ışıkları sadece bir öneridir. Yoldaki çizgiler mi? Çoğunlukla dekoratif. Bir tren platformuna adım atın ve kaos daha da büyür. Yoğun saatlerde yüzlerce insanın aynı anda trenin içine dışına hatta üstüne bindiğini göreceksiniz. Merdivenlerden sarkanlar, çatıda çömelenler. Sanki bir hayatta kalma sporuymuş gibi sıkış pıkış aileler. Bu pervasızlık değil, normal olan bu. Araba kiralamayı mı düşünüyorsunuz? Sakın. Cidden. Trafik kuralları daha çok şehir efsanesi gibi. Sokakların dilini bilen yerel bir şoför tutun ve direksiyonu hem kelimenin tam anlamıyla hem de mecazi olarak ona bırakın. Bir yere hızlı mı gitmeniz gerekiyor? Uber Moto en iyi dostunuz. Ama daha ruh okşayıcı bir şey için mi? Barisal'dan Dakka'ya giden gece feribotuna binin. Simsiyah, nehirlerde süzülecek teknenizin etrafını sis saracak fenerler, sessiz güvertelerde yumuşak, kehribar rengi bir ışıkla parlayacak. Ürkütücü, huzurlu ve unutulmaz. Zamanın yavaşladığı ve Bangladeş'in daha sessiz tarafını fısıldadığı bir an. Peki aşağıya yorum olarak yazar mısınız? Bir trenin tepesinde seyahat etmeye cesaret eder miydiniz? Yoksa daha çok feribot insanı mısınız? Şimdi eğer yapabilirseniz bir nefes alalım.
Çünkü burada ciğerlerinize dolan hava sizi şaşırtabilir. altı numara hava kalitesi, ince partikül madde, ciddi halk sağlığı sorunlarına yol açan zehirli havayla sonuçlanır. Bu sadece trafik egzozu değil, evet o da bir parçası. Ara sokaklarda yakılan çöpler, şehrin kenarındaki tuğla ocakları, ucuz giysiler ve kimyasallar üreten fabrikalar ve durmak bilmeyen inşaatların kaldırdığı sürekli bir toz fırtınası.
Suçlu mu?
P M iki nokta beş P M iki buçuk denen bir şey, vücudunuzun savunma mekanizmalarını aşıp ciğerlerinizin derinliklerine yerleşecek kadar küçük parçacıklar. Bu sadece gözlerinizi yakmakla kalmayan, sizinle kalan türden bir kirlilik. Eğer Los Angeles dumanlı bir öğleden sonra gibi hissettiriyorsa Dakka, sanki düğmesi olmayan bir mangal çukurunda nefes alıyormuşsunuz gibi hissettirir. Yerel halk bununla yaşıyor. Ona uyum sağlıyor. Ama onlar bile daha çok öksürüyor, daha çok zorlanıyor. Astım, bronşit, kronik yorgunluk hepsi artıyor. Ama bu görünmez fırtınanın ortasında hayat devam ediyor. Sokak satıcıları hala trafiğin gürültüsünü bastırmaya çalışarak bağırıyor. Çocuklar hala tozun içinde gülüyor. Çoğu yabancının yüzünü buruşturacağı gökyüzünün altında aileler piknik yapıyor. yedi numara. Tekstil ve çay. Şimdi tişörtünüzün etiketini kontrol edin. Made in Bangladesh, yani Bangladeş malı yazma ihtimali oldukça yüksek. Bu küçücük ülke küresel bir tekstil devi haline geldi. Gazipur ve Narayanganj gibi şehirler dünyanın en büyük markaları için pamuk ve polyesteri kot pantolonlara, tişörtlere ve ceketlere dönüştüren gece gündüz vızır vızır çalışan fabrikalarla dolu. Çoğunluğu kadın olan işçiler için bu bir can simidi. Bir maaş, seçeneklerin sınırlı olabildiği bir toplumda bağımsızlık duygusu. Ama gerçeklik karmaşık. Bu fabrikalar genellikle yetersiz finanse edilmiş, aşırı kalabalık ve kötü denetleniyor. Ücretler şok edici derecede düşük olabiliyor. Yiyecek ve kirayı zar zor karşılıyor. Ve iki bin on üç yılındaki Rana Plaza çöküşü gibi felaketlerden bu yana güvenlik artsa da birçok işçi hala tehlikeli yüksek baskı altında çalışıyor. Yine de zanaatlarında bir gurur var. Karmaşık dikişler, el boyaması kumaşlar, Bangladeş kumaşının Avrupalı kraliyet ailesi tarafından ödüllendirildiği antik muslin ticaretine dayanan nesiller boyu tekstil bilgisi. sekiz numara tekrarlayan doğal afetler. Bangladeş'te doğa kapıyı çalmaz, içeri dalar. Seller olağan dışı olaylar değildir. Onlar yıllık misafirlerdir. Ekinleri sular altında bırakır, evleri yutar ve bütün mahalleleri sığ nehirlere dönüştürür. Kasırgalar Bengal körfezinden isimleri ve öfkeleriyle yükselir. Ve tüm bunların altında sessiz ve sabırlı bir şekilde tektonik plakalar bir sonraki depremi bekleyerek hareket eder. Ve yine de hayat devam eder. Köylüler evlerini direkler üzerine inşa eder. Okullar yüzer. Tekneler ambulans görevi görür. Elektrik kesintileri yaygındır. Yollar su altında kaybolur. Wi-Fi yani kablosuz internet kesilir. Ve iyileşme mi? Genellikle kendi başlarının çaresine baktıkları bir operasyondur. Yine de insanların dayanma biçiminde neredeyse kahramanca bir şey var.
Bir yıl evlerini kaybeden aileler ertesi yıl bambuyla yeniden inşa eder. Çocuklar teneke kutudan yapılmış teknelerle okula gider. Yerel halk güler, yemek pişirir ve sanki dünya sürekli ayaklarının altından kaymıyormuş gibi hayatlarına devam eder. Yani soru sadece buna katlanabilir miydin? Değil. Soru şu: eğer topluluk buna değecek olsaydı her yıl yeniden inşa eder miydin? dokuz numara coğrafya gökyüzünden bakıldığında Bangladeş, yumuşak zümrüt yeşili pirinç tarlalarının kıvrımlı mavi kurdelelerle kesildiği bir sulu boya rüyası gibi görünür. yedi yüzden fazla nehir bu ülkeyi damarlar gibi oyar. Ganj, Brahmaputra, Meghna. Bunlar sadece su yolları değil, aynı zamanda yaşam kaynaklarıdır. Köyler onların kıyılarında yükselir. Tekneler yatak odası, otobüs, hatta berber dükkanı olur. Balıkçılar şafaktan gün batımına kadar ağlarını atar. Çocuklar serinlemek için akıntıya balıklama dalar. Su burada kültürdür, akışkan temel kutsal. Mango, biber ve kil çömleklerle dolu kanolar arasında kayan satıcıların olduğu yüzen pazarlar bulacaksınız. Sarileriyle yıkanan kürek seslerinin üzerinde gülüşüp bağıran kadınların yanından geçeceksiniz. Zamanın ötesinde hissettirir. Safe. Modern hayatın koşuşturmasından el değmemiş ama çok çabuk romantikleştirmeyin. Kurak mevsimde bu nehirler hayat verir. Muson mevsiminde ise yutarlar. Bir gece her şeyi değiştirebilir. Su seviyeleri hızla, bazen dakikalar içinde metrelerce yükselebilir. Köyler yok olur. Tarlalar sular altında kalır. Geçim kaynakları sessizce sürüklenip gider. Ve yine de bu topraklar dayanır. İnsanlar başka yere gitmez, uyum sağlar. Evler direkler üzerine inşa edilir. Ekinler suya batmaya dayanacak şekilde zamanlanır. Hayat ıslak ayaklar ve sarsılmaz bir ruhla devam eder. on numara kültürel hijyen alışkanlıkları. Bangladeş'te hijyen ürünlerle değil, prensiplerle ilgilidir. Burada tuvalet kağıdının yerini su alır ve elle yemek yemek bir mecburiyet değil, varsayılan durumdur. Bu kısmen bir ritüel, kısmen de saygıdır. Birçok batılı için bu bir kültür çatışmasıdır. Ama yavaşlayın, izleyin. Hareketin bir amacı var. Bir kişi parmaklarıyla pilavı alıp baharatları ve sosu karıştırır. Dağınık değil, bilinçlidir. Neredeyse zariftir. Yemeden önce yemeği hissederler. Ve sadece sağ el. Sol el kirli kabul edilir. Yemek için değil, temizlik için kullanılır. Sol elinizle yiyecek uzatırsanız bu ince bir hakarettir. Çoğu kişi bir şey söylemez. Ama hatırlarlar. Restoranlarda tabağınızın yanında genellikle küçük bir metal bardak veya su sürahisi görürsünüz. Bu içmek için değildir. Bu yemek sonrası temizlik içindir. Masada genellikle utanmadan veya tereddüt etmeden yapılır. Peki ya tuvaletler? Birçoğunda tuvalet kağıdı bulunmaz. Bunun yerine bazen bodna denilen bir püskürtme hortumu veya küçük bir su kabı vardır. Sırada ritüelleri geride bırakıp modernitenin dokunmadığı yerlere gidiyoruz. Bengal kaplanlarının dolaştığı yerlere. on bir numara turist için sürpriz noktalar. Bangladeş'in plajları var. Hem de öyle sıradan plajlar değil. Cox's Bazar, güneydoğu kıyısı boyunca yetmiş milden fazla uzanır ve bu da onu gezegendeki en uzun kesintisiz plaj yapar. Altın rengi kum, ılık mavi yeşil dalgalar, sanki fırçayla boyanmış gibi gün batımı gökyüzü.
İnsana "Dur bir dakika, burası hala Bangladeş mi?" diye fısıldatan türden bir yer. Sakin de aynı zamanda. Burada jet skilerden veya kulüp tanıtımcılarından kaçmak zorunda kalmazsınız. Uçurtma uçuran aileler, dalgaların yanında çay yudumlayan çiftler, gelgit çekilirken sörfün içinden ağlarını çeken yerel balıkçılar, güneybatıya dünyanın en büyük mangrove ormanı olan Sundarbanlara doğru yol alın. Çamurlu nehir yolları ve birbirine dolanmış köklerden oluşan bir labirenttir burası. Bengal kaplanlarının diyarıdır ve kafeslerde kilitli değiller. Özgürce dolaşırlar, yüzerler, avlanırlar. Görmeden önce birini duyabilirsiniz. Suyun üzerinden taşınan kemikleri titreten alçak bir kükreme. Ama vahşi güzelliğin sizi gerçeklikten uzaklaştırmasına izin vermeyin. Burası Disney değil. Turist güvenliği temel düzeydedir. Korucular tüfek değil, sopa taşır. Yollar genellikle işaretsizdir. Tıbbi yardım saatler uzaktadır. Eğer giderseniz hazırlıklı gidin. En ucuz kanosu ve gülümsemesi olan adamla değil, onaylı eko rehberler aracılığıyla rezervasyon yapın. Sivrisinek ağları, uygun botlar ve açık bir zihin getirin. Sundarbanlarda Wi-Fi yani kablosuz internet yok. Sadece sis kuşların kanat çırpışları ve yalnız olmadığınızı hissettiren daimi bir duygu var. on iki numara. Endonezya ve Pakistan'ın ardından dünyanın en büyük üçüncü Müslüman nüfusuna sahip. Bangladeş'te din sadece bir inanç değil, aynı zamanda atmosferin ta kendisidir. Şafaktan gün batımına kadar camilerden günde beş vakit ezan sesi yükselir. Agresif bir şekilde bağıran hoparlörlerden değil, sanki ara sokaklarda süzülen çatıların üzerinden usulca geçen yumuşak bir yankı gibi. Nüfusun yaklaşık yüzde doksanı Müslüman, çoğunlukla Sünni. Ayrıca özellikle şehirlerde ve Chittagong Hill Tracts gibi belirli bölgelerde yan yana yaşayan canlı Hindu, Hristiyan ve Budist toplulukları da bulacaksınız. Bir köye adım attığınızda İslam'ın mütevazı giyim, saygılı selamlaşmalar ve bütün kasabaları durma noktasına getiren cuma, öğleden sonra namazları aracılığıyla sessizce ifade edildiğini göreceksiniz. Şehirlerde daha fazla esneklik var ancak kültürel altyapı güçlü kalmaya devam ediyor. Buradaki insanlar sıcakkanlı, meraklı ve son derece misafirperverdir. Sizin inançlarını paylaşmanızı beklemeyebilirler ama kendinizi nasıl taşıdığınıza bakacaklardır. Saygı burada her şeyi kazandırır. on üç numara dil gururu. Bangladeş sadece gürültü ve hareketin olduğu bir yer değil, aynı zamanda dilin ve lirizmin de olduğu bir yer. Ana dil mi? Bangla Bengalce olarak da bilinir. Dünyada en çok konuşulan dillerden biridir. Zengin, şiirsel ve gururla korunmuştur. Bangla bir zamanlar dillerini yaşatmak için savaşmış bir halkın ruhunu taşır. Aslında Bangladeş ana dilini konuşma hakkı için kan döken dünyadaki tek ülkedir. Bu an her yıl yirmi bir Şubat'ta dünya çapında Uluslararası Ana Dili Günü olarak bilinen günde onurlandırılır. Ve evet, burada başladı.
Ve sonra Tagore var. Şair, filozof. Kalemiyle bir asi, bin dokuz yüz on üç yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan ilk Avrupalı olmayan kişiydi. Dizeleri hala sınıflarda, protestolarda ve düğünlerde yankılanıyor. Hatta hem Bangladeş'in hem de Hindistan'ın milli marşlarını yazdı. on dört numara kriket ateşi. Bangladeş'te kriket sadece bir oyun değil, bir kalp atışıdır. Kaplanlar sahaya çıktığında bütün ülke nefesini tutar. Sokaklar boşalır. Pazar esnafı titrek ekranlı televizyonların etrafına toplanır. Üniversite öğrencileri dersi eker. Trafik bile biraz da olsa yavaşlar. Bu sadece sporla ilgili değil, bu ulusal gururla ilgili. Küçük bir ülkenin Hindistan, Avustralya ve İngiltere gibi devlerle omuz omuza durmasıyla ilgili. Vurulan her sınır sayısı beklenenden daha iyi bir performans gibi hissettirir. Alınan her kale dünyaya bir ifadedir. Biz buradayız ve pes etmeyeceğiz. Tutku mu? Elektrik gibi. Çatılardan sallanan bayraklar, ara sokaklardan yükselen tezahüratlar, kriket çılgını mahallelerden atılan havai fişekler. Kuralları anlamasanız bile duyguyu anlayacaksınız. Son olarak renklerle, kutlamalarla ve bir ulusun coşkulu duygusal kalp atışıyla bitiriyoruz. Çünkü Bangladeş'i tam olarak anlamak için nasıl dans ettiğini görmeniz gerekir. on beş numara festivaller. Eğer Bangladeş'i sadece görmek değil, gerçekten hissetmek istiyorsanız Nisan ayında gelin. İşte o zaman Pohela Boishakh sokaklara taşar. Bu Bengal yeni yılıdır ve sessizce gelmez. Sokaklar renklere bürünür. Yüzler parlak kırmızı, beyaz ve sarıya boyanır. Dohol davulları uzak bir gök gürültüsü gibi çalar. Geçit törenleri hem şehirlerde hem de köylerde müzik, hareket ve saf filtrelenmemiş neşeyle kıvrılır. Aileler geleneksel kırmızı beyaz giysiler giyer. Sokak satıcıları mirasa batmış bir yeni yıl kahvaltısı olan kızarmış hilsa balığıyla fermente pirinçten yapılan pantabaat satar. Çocuklar el yapımı hayvan maskeleri taşır ve hava kadife çiçeği ve baharat kokar. Yalnız seyahat edenler için bu bir geçiş anıdır. Uzun süre yalnız kalmazsınız. Bir dans halkasına katılın. Yabancıların sunduğu yemeği kabul edin. Yerel halkla birlikte bağdaş kurup yere oturun ve halk şarkıcılarının aşk, mücadele ve umut hakkındaki dizelere kalplerini dökmelerini dinleyin. Ve eğer Pohela Boishakh'ı kaçırırsanız endişelenmeyin. Takvim, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, Durga Puja ve daha birçok festivalle dolu. Her biri müzik, yemek ve derin bir birliktelik duygusu getirir. İster kalabalık bir Dakka sokağında olun, ister kağıt fenerlerin altındaki uzak bir köyde bunu hissedeceksiniz. Bunlar Bangladeş hakkındaki en şaşırtıcı gerçeklerden sadece birkaçı. Şimdi bize en çok neyin dikkatinizi çektiğini söyleyin. Peki buraya taşınır mıydınız? Dizel ve baharat kokan hiçbir şeyin zamanında başlamadığı ama insanların gözleriyle güldüğü bir ülkeyi sevebilir miydiniz? Dili öğrenir, ellerinizle yemek yer bir seli bekler size. Çayı doğru şekilde içmeyi öğreten kırmızı sarili bir kadına aşık olur muydunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşın. Bir sonraki durağımızın neresi olacağını merak ediyorsanız abone olun ve bildirimleri açın.
Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.